Egea'larda bu hataları yapmayın. bir. Kontak anahtarını direkt basmayın. Yarım çalıştırdıktan sonra biraz bekleyin. Özellikle bir üç için konuşuyorum. dört sene Albea kullandım bir üç. Onda ses geliyordu. Duruyordu bir otuz saniye kadar. Bunda maalesef ses yok. Işıklar da sönmüyor. Hep böyle kalıyor. Onun için kendim bir otuz saniye, kırk saniye ısıtma bujilerini ısınmasını bekliyorum. Daha sonra çalıştırıyorum. Dizel araçlar narin araçlardır ama iyi bakılınca hiç de masraf çıkardığını düşünmüyorum. Öncesinde de hep dizel kullandım. Evet, şimdi emin olduktan sonra debriyaja basıyoruz. İkinci yapmamamız gereken hata bu kontağı tamamen çevirdikten sonra beklemek. Çünkü gerek yok. Bu Egea'lar otomatik marş alıyor. İzleyelim. Bir kez çevireceğim, bırakacağım. Gördüğünüz gibi. Üçüncü yapmamamız gereken hata, <clears throat> bakın araç sabah ilk çalıştırmada rolantide dalgalanma yaşıyor. Rolantide dalgalanma var diye sanayi sanayi gezmeye gerek yok. Çünkü bu bir üç motorların genelinde olan bir durumdur. Yani sıkıntı bile demiyorum artık. Onun için ben de ilk başta kullandığımda takmıştım bunu ama artık takmıyorum. Hatta bugün biraz daha az yapıyor. Normalde şu gördüğünüz ibre aşağıya sıfırın falan oynuyorlardı. Şu anda da öyle bir sıkıntı yok. Evet, şu an gayet iyi, sağlıklı çalışıyor. Üçüncü yapmamız gereken hata, biliyorsunuz Egea'larda City Mode var. Çok kullanışlı. Bakıyorum City Mode devre dışı. Devreye alayım. City Mode devrede. City Mode devredeyken e, arabayla yüksek hızlara çıktığımız zaman bir daha burada City Mode'a basıyoruz. Devre dışı bırakıyoruz. Niye? Direksiyon sertleşsin diye. Gerek yok. City Mode her zaman açık kalsın. Zaten belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra City Mode kendi kendisini iptal edecektir. Onun için buradan tekrar tekrar uğraşmaya da gerek yok. Arkadaşlar bunlar benim söylemek istediklerim. <clears throat> Sizin de varsa eğer bilmediğim bir şey, onu da söyleyebilirsiniz yorum olarak. Yani biz de öğrenebiliriz. Bu tarz içeriklere devam edeceğim. Özellikle Egea kullanıcıları kanalıma abone olursa sevinirim. Ben de yeni şeyler öğrenirim onlardan. Hepinize hayırlı günler diliyorum.